Şunlara bakar mısınız ya? Yani şu uzaktan eğitim işini kesinlikle gözünüzde büyütmeyin hanımlar, lütfen rica ediyorum. Şuraya bak, öğretmenine el sallıyor. Ben yaz dönemi boyunca yani açılır da nasıl ayrılırım, nasıl koparım, o kadar alıştık ki bir nasıl kopacağım diye düşünüyordum ya. Ya çok sevindim. Ben zor bekledim. Şuraya bakar mısınız?
Alo Hacer, online eğitimdeyim arkadaşım.
Dondu.
Ben seni arayacağım, tamam mı?
Dondu.
Hadi görüşürüz.
Dondu.
Hadi bay bay, donmuştur. Ne oldu?
Dondu. Dondu. Giremiyoruz, dondu işte. Dondu, giremiyoruz.
Öğretmenim.
Canlı yayın, canlı yayın dondu.
Merhaba, dondu.
Canlı yayın dondu. Dondu dondu. Canlı yayın.
Merhaba.
Canlı yayın olacak.